Arkadaşlar, Demlenme 2 sohbetlerinde biliyorsunuz basit damıtma, kısmi yoğuşmalı damıtma ve fraksiyonel damıtma olmak üzere damıtmaları incelemiştik. Bunların dinamiklerini gözlemlemiştik kağıt üzerinde. Şimdi ise bunları size birebir uygulamada nasıl olacağını gözlemlemeniz için böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Umarım sizler için de faydalı olacaktır. Burada bazı özellikleri, yani damıtma açısından bazı özellikleri altını çizerek size belirteceğim ki damıtmaya yönelik olarak vereceğiniz kararlarda bunlar sizin için yol gösterici olacak. Damıtmanın daha sağlıklı yapılabilmesi için kullanılacak kazanın geniş bir buharlaşma yüzeyine sahip olması damıtmayı son derece rahatlatacaktır. Basınç oluşturmayacaktır. Yüzeyde gördüğünüz gibi oluşan kapak oldukça büyük alana sahiptir. Bu ise kısmi yoğuşmayı oldukça kolaylaştıracak. Burada hatırlıyorsanız kısmi yoğuşmadan bahsederken size kapak üzerinde meydana gelen yoğuşmayı anlatmıştım. Yüksek kaynama noktalı fraksiyonlar geldiklerinde önce kapak üzerinde soğuyorlar. Bu soğuma esnasında yüksek kaynama noktalılar kazana geri dönerken düşük kaynama noktalılar gördüğünüz gibi kazan kapağından uzaklaşıp damıtık ürüne gitmek üzere yola koyuluyorlardı. Bu safsızlıkları alma anlamında, elimine etme anlamında kısmi olarak bir rahatlık sağlayacaktır. Ama isterseniz şimdi basit bir damıtıcı nasıl olmalı ona geri dönelim. Buharlaşma gerçekleştikten sonra burada gördüğünüz gibi çok basit olarak iki tane dirsekten geçip bir tane soğutucu kondenserden soğuyarak buhar sıvı hale dönüşüyor ve toplama kabında toplanarak damıtık oluşuyor. Bu basit damıtmanın esası zaten. Neyi buharlaştırırsanız, yani ne kadar kirlilik varsa, ne kadar safsızlık varsa, neyi buharlaştırırsanız sonuçta finalde onu alırsınız. Herhangi bir temizlik gerçekleştirmezsiniz. Bununla ilgili bir diyagramımız vardı. Size göstermek istiyorum. Daha iyi anlaşılması açısından. Bu diyagramdan gördüğünüz gibi eğer basit damıtma yapıyorsanız herhangi bir ısı kütle transferi söz konusu değildir. Bunlar ekstra şeyler, size göstermiş oldum. Ben görüyorum, videoları seyrediyorum. Bir tane örnek olarak söylüyorum. Basit bir düdüklü sistemi üzerinde bir tane boruyla direkt soğutucuya gidilmiş ve sonuçta orada soğutularak alınmış. Böyle bir şeyde herhangi bir ısı kütle transferi söz konusu olmadığı için ne kadar kirlilik varsa bunların hepsi damıtın içerisine alırsınız. Alkolünüzü kuvvetlendirir misiniz? Yapısı gereği, fiziği gereği elbette her damıtmada alkolünüzü kuvvetlendirirsiniz ama safsızlıkları almanız söz konusu değil. Bu gördüğünüz kesim noktalarıdır. Göbeğin kesim noktalarıdır. Gördüğünüz gibi göbeğin içerisinde ciddi şekilde baş ve kuyruk fraksiyonları göbekte alınan etil alkolün içerisine girmiştir. Bu basit damıtmaya bir örnek teşkil ediyor. Bunun bir üst versiyonu geliştirilmiş. O nedir? O da tamperlı sistem diye tabir edilen kuru buharlı bir sistemdir. Bu sistem Basit damıtmadan daha iyidir. Burada olanlara bakalım. Gelen buhar burada daha büyük hacimli bir odaya girer gördüğünüz gibi. Girmesiyle beraber buhar hızını yavaşlatır ve burada diğerinin kazanın kapağında olan şeyler ve ilave olarak bunun üzerine yerleştiriliyor zaten. Buna ilave olarak burada da bir soğuma gerçekleşir ve ikinci defa burada ısı kütle transferi kısmi olarak gerçekleşir. Burada da bir kısmı kazana geri dönerken düşük fraksiyonlu olanlar bir üst kubbeye geçer. Bir üst kubbede hangi işlemler gerçekleşiyor onu isterseniz çizim üzerinde daha rahat anlatabilirim. Bakın neler oluyor. Burada gördüğünüz gibi buhar geldi. Bir kısmı burada yoğuştu, kazana geri döndü. Bir kısmı burada gördüğünüz gibi bir boru üzerinden üst kubbeye taşındı. Hız arttırıldı ve yüksek hızla gelen buhar üst kubbeye fırlatıldı. Öyle söyleyebiliriz. Bununla beraber burada da büyük bir alan hacim oluştuğu için burada da bir yoğuşma meydana geliyor. Fakat bunun alt tarafta olandan farkı şu. Artık burada yoğuşan füzel yağlar dediğimiz kaynama derecesine sahip olan ağır yağlar, ağır alkoller bu bölgede sıvı olarak toplanıyorlar ve bunun artık geri dönmesi mümkün değil. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir deve boynu var. Burada toplanan yağlar daha sonra istenirse buradaki bölgeden alınarak sistemden uzaklaştırılabilir. Bu sistemin avantajı basit damıtmaya göre gördüğünüz gibi füzel yağlar burada kazana geri dönmezler. Üst bombede biriktirilirler. Böylece saflıkta daha iyi bir noktaya gelinebilir. Buradan buharlaşan alkol gördüğünüz gibi soğutucudan devam ederek toplama kabında birikir. Bu sistem basit damıtmanın bir üst versiyonudur. Safsızlıkları elimine etmek açısından önemli bir görev ifşa eder. Ancak bundan da bir üst kademesi vardır. O da ısı ve kütle transferinin tamamıyla gerçekleştiği, tabii ki rektifikasyon işlemiyle kıyas etmiyorum ama yüksek derecede alkol ve yüksek saflık elde edebileceğiniz bir damıtma şekli daha vardır. Fraksiyonel damıtma, kolonlu fraksiyonel damıtma. Bu damıtmaya bakalım isterseniz. Fraksiyonel damıtmada artık başları gördüğünüz gibi iyice içeri doğru çekiyoruz. Kuyrukları da içeri doğru çekiyoruz gördüğünüz gibi. Hem aldığımız etil alkol oranını arttırıyoruz. Çünkü başların kesim noktalarıyla kuyrukların kesim noktalarını göreceksiniz. Farklılık arz edecek. Bu şekilde gövde olarak hem daha fazla alkol hem de gördüğünüz gibi daha az kirli, safsızlıkları daha az olan bir alkol alıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bunu nasıl yapacağımızı size şöyle göstereyim. Neler gerekiyor bize? Bir tane kolon gerekiyor her şeyden önce. Bir tane kolonumuz var. Kolonumuzun içerisinde ısı ve kütle transferini kapakta anlattığımız şeyin artık çok daha yoğun olanı kolonun içerisinde meydana gelecek arkadaşlar. Buna da bunun gibi bakır meşler koyabilirsiniz veya isterseniz paslanmaz meşler de koyabilirsiniz. Sıra sıra kolonun içerisine diziliyor. Bu yetmez.
Biliyorsunuz bunları dizdikten sonra yukarıda bizim buharı geri döndürüp kazana geri döndürmemiz gerekiyor. Kazana geri döndürürken de bakın neler oluyor. Tekrar bir bakalım. Bir tane deflakmatöre ihtiyacımız olacak. Gördüğünüz gibi buradaki gibi güçlü bir deflakmatör. Bu 3250 wattlık bir deflakmatördür. Son derece kapasitesi yüksektir ve verimlidir. Bakın sistemi böyle kurduğumuzu düşünüyorum. Buradan soğuk su gider, buradan sıcak su, yani ısınmış su buradan çıkar. Bunun içerisine de arkadaşlar bunları dizdiğinizi kabul ediyorum. Evet, neler oluyor bir bakalım isterseniz. Bakın kazandan çıkan buhar kolonun içerisinde duruma göre işte bu 50 santimlik bir kolon atıyorum. 5 tane 10'ar santimlik meş koydunuz içine diyelim ki. Kazandan gelen buhar kolonda yükselerek deflakmatöre kadar ulaşır. Deflakmatörden geçen soğuk suyun etkisiyle yoğuşan buhar, ki bir sonra reflü diyoruz biliyorsunuz. Bu gerisin geri kolondan geri döner. Geri döndüğü zaman kolonun içerisinde meşler doludur bunun gibi. Bu meşlerin gözenekleri arasından sıvı akarken aşağıdan gelen buhar da aşağıdan yukarı doğru deflakmatöre gitmek üzeredir. Sıvı ve buharın burada karşılaşması birbirlerine ısılarını transfer etmesi sonucunu doğurur. Birbirlerine ısı verdiklerinde, özellikle buhar sıvıya ısısını verdiğinde iki tane durum gerçekleşiyor. Sıvıda hala düşük kaynama noktalı fraksiyonlar olabilir. Bunlar bu ısının etkisiyle tekrar buharlaşıp yukarı doğru onlar harekete geçerken buharın içinde olan yüksek kaynama noktalı fraksiyonlar sıvıyla karşılaştıklarında enerji kaybettikleri için onlar da yukarıdan aşağıya gelen reflüye katılarak kazana doğru hareket ederler. Bu işlem kolonun her bölgesinde, her kesitinde defalarca ve defalarca gerçekleşir. Ve sonuçta şöyle bir durum ortaya çıkar. Kazandan gelen buhar yukarı doğru çıktıkça düşük kaynama noktalı fraksiyonlar yukarıda birikirler ama deflakmatörü geçemezler. Çünkü deflakmatör içeri giren her buharı yoğuşturmaktadır. Bunun sonucunda belli bir stabilizasyon işlemi dediğimiz bir işlem süresi vardır. 25-30 dakika kadar. 25-30 dakika kadar bu işlem gerçekleştiğinde artık bu üst tarafta düşük kaynamalı fraksiyonlar vardır ki bunlar baş fraksiyonlardır. Nelerdir bunlar? Asetonlar, metanoller, asetaldehitler, esterler vesaire. Uçucu bileşikler yani üst tarafta birikirler. Hemen başlarının altında diyagramlarında hatırlayacağınız gibi oradan size göstereyim. Oradan da göreceğiniz gibi başlar buradadır. Ondan sonra ikinci sırada göbek dediğimiz kısım dizilir kolonun üzerinde. Ve en sonda da kuyruklar dizilir. Bu bölgede de kolonun alt tarafında kuyruklar girmiştir. Siz deflakmatörün ısısına gelen suyu biraz kıstığınızda, yani buhar geçişine müsaade ederseniz eğer kısarak, bu sefer eter aldehit fraksiyonları dediğimiz düşük kaynama noktalı fraksiyonlar Buradan yukarı yavaş yavaş çıkarlar ve tabii bunun üzerinde iki tane dirsekle bir tane soğutucunun olduğunu düşünün. Burada onu koymadım ben. Sonuçta buradan geçip soğutucuya girerler ve damıtık olarak toplama kabında toplanırlar. Bu işlem bu şekilde devam ettiğinde artık biz ısı ve kütle transferinin gerçekleştiği bir fraksiyonel damıtma gerçekleştirmiş oluruz. Peki böyle bir kolonda bu tip meşler kullanarak yaptığımız fraksiyonel damıtma bize ne sağlıyor? İki tane şey sağlıyor. Bir, kolonun her bir kademesinde alkolün derecesi artarak daha da yüksek dereceli alkoller elde edersiniz. Yani burada rahatlıkla organoleptik özelliklerin hala korunabildiği işte 80, 88 ile 94 arasındaki değerlerde yüksek kalitede alkol elde edersiniz. Yani yüksek dereceli alkol elde edersiniz. Bunu elde etmekle kalmayıp aynı zamanda başları ve göbeği ve kuyruğu ayırabildiğiniz için de aynı zamanda safsızlıkların çoğunu elimine etmiş olursunuz. Çoğunu diyorum, hepsini elimine etmek istemezsiniz çünkü bazı yapacağınız ürünlerde, mesela meyve bazlı veya tahıl bazlı ürünlerde organoleptik özellikleri kaybetmek istemediğiniz için, yani onlar aromalardır, onlar tatlardır. O zaman zaten alkolü çok yüksek almak istemezsiniz. Çok yüksek almak istemediğiniz için böyle bir fraksiyonel damıtma, burada gördüğünüz gibi meşler yapılan bir fraksiyonel damıtma rahatlıkla sizin işinizi görür. Hem daha saf hem de yüksek kaliteli, yüksek derecede alkol alırsınız bu sistemde. Evet arkadaşlar, sizce kısaca size bir basit damıtma düzenini gösterdim. Kuru buharlı tamper sisteminden bahsettim. Füzel yağların alınabileceğini ve teknolojinin geldiği en son noktada da artık yüksek kaliteli, safsızlıklardan arındırılmış yüksek kaliteli, yüksek volümlü alkol alabileceğiniz bir de fraksiyonel damıtmayı gösterdim. Size henüz daha rektifikasyon işlemini göstermedim. Rektifiye alkolün alınabileceği alkolleri. O da bunun bir üst versiyonu. Orada biraz daha farklı bir yapı var. Ona daha sonra geleceğiz. Benim burada sadece yerine oturtmaya çalıştığım şey insanların zihninde damıtmalar nasıl tanımlanıyor, ne işe yarıyorlar, bunları bir düzene oturtturmak. Tekrar söyleyeyim, basit damıtma mayşenin damıtmasında kullanılır. Maksimum güçle yüksek hızda almak isterseniz basit damıtma yaparsınız. Basit damıtmadan çıkan ürünü fraksiyonel damıtmayla, burada gördüğünüz gibi fraksiyonel damıtmayla veya böyle bir kuru buharlı sistemle hem birinci damıtmayı hem de ikinci damıtmayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunda da füzel yağları alabilirsiniz. Bunda da saflıkların bir kısmını elimine edebilirsiniz. Ancak şunu unutmamak gerekir ki bunların fiyatları, ücretleri tabii ki birbirinden farklıdır. En yüksek kalitede ürün almak istiyorsanız bu sistemi kullanırsanız, ekonomik fiyatla ürün elde etmek istiyorsanız rahatlıkla tamper sistemini kullanabilirsiniz. Bunda da alacağınız ürünler füzel yağsız, temiz ürünler olacaktır. Bunu da istediğiniz dereceye alabilirsiniz. Ama şuna emin olun ki geleceğiniz eninde sonunda nokta arkadaşlar kolonlu sistemlerdir.